Evet, şu anda demin ki pazarlık yarıda kaldı. Başka hayvan tercih ettiler. Şimdi e, evet, sizi tanıyalım önce.
Adım Burak, soyadım Bakıran abi.
Nereden geldin?
Kars'tan. Yok, ben burada da oturuyorum, Kars'ta da hayvanım var.
Sen?
Ben Bursa, Bursa. <laughs> Ha, aslen Amasya.
Nerelisin? Amasyalısın, Bursa'dasın, hayvancı. Hangi, hangisini beğendi? Geç. Getir. Getir, önümüze getir. Kameranın önüne getir.
O değil de onun önündekiydi.
Olan buydu.
Bu değil, bu değil.
Tamam, bu değil, o önündekini getir abi.
Önündeki.
Ha, öndekini getir, o değil diyor.
O kara kafanın diğer tarafı. Git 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 git. O mu?
Hangisi? Eli bıraktılar. <laughs>
Serkan hangisiydi lan?
Bu muydu?
Kahverengiyle şey.
Bu muydu?
Değil, değil, değil.
Bu değil miydi?
Bak sen bakayım. Bak abi. E buydu az önce adam bunu tuttu. Az önce bu abi de bunu getirdi.
Gel abi. Gel tut elini. Spiker dayı telefonu vur.
Şu anda yayındayım.
Yayında abi. Yayında. Orhan abi.
Valla değerini ver vereyim. Söyle bismillah.
Değerini verdim ben.
Abi bak abim sekiz
Ben değerini verdim.
Bu muydu abi?
dedi, ben sekiz dedim.
Ben de yedi iki yüz elli dedim.
sekiz değil.
Yedi iki yüz elli.
sekiz iyidir. Abi valla sekiz iyi.
Yedi iki yüz elli.
Söyle abi, aşağıdasın söyle.
Sen ne dedin? Sekiz.
Ben de sekiz buçuktan sekize geldim abi.
Buyurun abim, buyurun.
Söyle.
Yapıyoruz. Yedi buçuk. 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 Tamam. Yedi buçuk. <laughs> Eyvah, tamam.